Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 2 oynuyoruz. Abicim bugün 7. geceyi bitirmeye çalışacağım. İnşallah bitiririz arkadaşlar. <clears throat> Ha bu arada Foxy sıfır olduğu halde geliyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Evet abicim. Başladık. Bayağı kasıyor oyun arkadaşlar. Sizin için 1080p yaptım. Aa geldi Fox abim. Sizin için 1080p yaptım. Tüm oyunun etkilendi. Freddy Has. Şöyle biraz maske. Puppet. Puppet'ı sardık. Tamam şimdi gelmedi.
Ödevine başla kızım.
Arkadaşlar hala gitmedi ortada.
Senin Nasıl yani?
Arkadaşlar burada ne bakıyorum dayı. <clears throat> Güzelce bir gel de kurtulayım senden. <clears throat> Anneciğim gel de kurtulayım senden.
Bir kere de geldiğinde. Gerçekten Ömer.
Arkadaşlar gitti galiba. Yok gitmedi, hala oturuyor orada. Güzelce git kanka artık ya. Foxy'den çok seni gördüm hadi. Normalde çok Foxy gelirdi. Bak hadi. Ya adam gibi yakına gel görüşelim. Ya da yürü git yani. Anlamadım. Abicim git artık. <clears throat> Bak maske taktım ha. Ben de sendenim hadi. <clears throat> Adam gibi görüşeceksek görüşelim kanka bak.
Şimdi geldi. Geldi dedim ben. Bonnie'yi yemeyiz. Yemeyiz. Burada Bonnie gitti. Chica geliyor. <clears throat> Abicim bakın ortada duruyor, arkasında Foxy var. <clears throat> Bakın hemen arkasında Foxy var. <clears throat> Bir geldi. Güzelce Foxy abim de ortada. 6 AM oldu. Bizim Freddy gelene kadar ben bekledim. <clears throat> 6 AM oldu da arkadaşlar çok kasıyor. Tebrikler kavuldum falan yapıyor. <clears throat> Artık bu işi biraz daha böyle zorlaştıralım. Freddy ben 4, Chica 3, Bonnie'yi 1 yapacağım maalesef çünkü. Abicim Bonnie bayağı zor. Foxy'yi de 1 yapalım ya, ayıp olmasın şimdi. En zor Freddy en zor olacak. <clears throat> Ama en çok geleceği anlamına da gelmiyor şimdi. Güzel, hemen Puppet'ın yanına gittik. Burada biri, burada Mangle abim çay içiyor orada. Tüm toylar burada, tüm adamlar da burada. Burada. Biri geldi. Chica ben burada. Fox abim geldi, tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Abicim yedik yedik yedik. En korkmadığım jumpscare olabilir çünkü yedik. Korkmayın. Ben dedim korkmayın. Korkmayın çünkü yiyecektik illa yani. İlla yiyecektik belli yani. 3 yaptığıma pişman oldum. Şu iki jump scare'lı kardeşlerin. İkisi de dibimize giriyor. Abi bir de bu. Bunu 20 yapmayacağım. Bunu da bir. Hepsi bir de çok kolay olur. Yani şöyle Chica'yı 2 yapalım. Foxy 20 de acayip korkunç yani. Bayağı bir ışık tutup öyle Puppet'a gitmemiz gerekiyor. Abicim bakalım. Balon Boy. Mangle klasik buradalar. <clears throat> Bir de telefon alıştı biraz. Puppet'ı full'de tutacağım.
Foxy. Güzel Foxy abimi yeneriz. Şöyle biraz. Seri seri oynayacağım. <clears throat> Biraz puppet. Aa, Foxy gitti. Güzel abi ama Chica burada. Chica burada, illa Bonnie ya da Chica gelecek. Bakın bu sözümü unutmayın. İlla şu dibimize gelecekler. İlla biri gelecek. Ya Chica ya Bonnie, bu sözümü unutmayın. Hocam Foxy ortada, güzel. <clears throat> Güzel, Foxy'yi şöyle gönderelim. Güzel, Foxy'ye biraz ışık. Chica abim dibimizde. Yedik mi? Galiba yedik. Yedik ama nasıl arkadaşlar, ben bekleyemem 2 saat. De 2 saat nasıl bekleyeyim ben o Chica'yı? <clears throat> Abicim Chica dibimizde olduğunu anladım. 2 saniyede maskeyi kapadım. Maskeyi kapadım gibi geldi. Ben ne anladım bu işten? Gene yerlerimiz klasik. Klasik balon çocuk burada. Da balon bebe. Foxy. <clears throat> Güzel abicim. Foxy geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu fullledim. De. <clears throat> Çık abim yatıyor, güzel. Puppet'ız var. <clears throat> Güzel. Foxy gitti, güzel. Güzel. Şimdi puppet'ımızı güzel güzel güzelce full de tutabiliriz. Biz de.
Şu havalandırma. Boş. Bir geldi. Foxy. Foxy, Foxy, Foxy. <clears throat> Güzel abi. Sar sar sar. Sar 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 makarayı. Çöz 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 makarayı. Şöyle şam şam şam. Gel abicim. Abicim Chica dibimde. Sağ havalandırmada yedik bu arada. Yedik, korkmayın, cam yiyeceğiz. Yani çok belliydi abicim de. Yani acayip hızlı kapadım bence arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir sonraki Five Nights at Freddy's videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.